Hepinize merhaba arkadaşlar, benim adım Eymen. Bugün e, şey normal Survival serimize devam ediyoruz. Yanımda Panda ile Miraç var. Miraç bu köyün koordinatlarını bulmaya çalışıyor. Zeymen şu anda yok.
Hi guys.
Müsait değil. Sen Skype'a yazsana e, videoya başladık diye. Aa, Zeymen de geldi.
Geldi. Geldi bile. Tak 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 tak.
Hmm, arkadaşlar biz bir farklı köye geldik. Panda sen girişi yaparken ben de şey o kapı girişini yaparken ben de köyü tanıtayım ne yaptığımızı.
Tamam.
Arkadaşlar biz başka köye geldik.
Tak tak tak.
Ali, aleykümselam.
Selamünaleyküm.
Zeymen tam da videoya başlamıştık.
Selam. Tak tak tak.
Ee, şurası arkadaşlar Zeymen'in evi. Yeni e, köye bulduk. Burası benim köylülerin ora. Ee, burası benim işte şeyim, hayvanlarımın olduğu yer.
Tak tak.
Arkada ağaçlar. Şuraya biz de panda e, panda ile beraber yaşayacağımız bir ev yapıyoruz.
Tamam.
Ee, arkadaşlar ama şöyle bir sorun var.
Olmaz. Ne gibi sorun yakışıklı.
Köylülerimize şey atıyoruz, şey yapmıyorlar işte. Çoğalmıyor. Bak sadece bakıyorlar, bu kadar.
Evet, ben onun sorununu buldum ya.
Ney?
Creeper patlamasını önlemek için bir şey açtım ya ben.
Ha.
Ha.
Ona o etki ediyormuş. Dur kapatayım onu.
Tamam. Tamam, okey. O sorunu da çözdüğümüze göre.
No, no, no.
O sorunu çözdük de bedeli ağır olmaz inşallah.
İnşallah. Creeper biraz sıkıntı ama.
Olmazdır ya.
Ha, aldı.
Aldı mı?
Yani yerde ekmek görmüyorum.
E, atmadım ki. Bekle atayım.
Hmm.
Aldı. Okey. Tamam. Güzel. Bu sorunu da çözdük.
Aslında biraz daha genişletebilirim.
Ha, e, arkadaşlar önceki videoda bir tane şey önemli demiştik. Koordinat. O şimdi Panda ile beraber evi yaptıktan sonra o koordinata gideceğiz.
Evet. Yes sir.
Tamam. Kapıyı yaparız şimdi. Şimdi Panda ile evi yapacağız.
Evet, bir dakika, ben şu an şu ha kapattım şunu.
Miraç, mikrofonun çok şey.
Ya of.
Miraç ama ne yapalım?
Ya.
Konuşacağın zaman şey yap. Aç.
Sonra dur biraz daha genişleteyim ben.
Şunları.
Güzel durur.
Aynen. Şöyle hizalayalım.
E mesela simetri hastasıydın değil mi?
Ben mi?
Ee, bende birazcık var evet.
Değil mi?
Çok hastalık değil de birazcık var.
Biraz.
Sesim nasıl?
Daha iyi.
Aynı.
Ya of.
Yani bir öncekinden daha iyi.
Şimdi
Aynen. Öncekiyle aynı şu an.
Bu tam düz oldu mu sence? Dur bakayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört.
Tamam aynı aynı.
on dört, on beş yapalım o zaman.
Tamam, şuraya kapı gelecek. Çift kapı mı tek kapı mı?
on dört, on dört, on beş.
ben şu an
Dur.
bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tek kapı. Tek kapı gelecek. Tam şuraya.
oğlum katil tavşanlar geri mi geldi?
Yo, büyüttün, iki kapı gelecek.
Hayır. Çift kapı oldu.
Şöyle.
Çift kapı oldu şimdi.
Kapı yok böyle mi?
Bir şey diyeceğim.
Ne Miraç?
Çift kapı oldu.
Bir dakika.
Evet.
Beyaz bir tane tavşan var, gözleri kırmızı.
Hayır böyle oldu.
Katil tavşanlar geri gelmiş olabilir mi?
Aynen. Ya alakası yok. Oğlum ne yaptın? Üç, üç kapın üç kapı ne?
Ama ben ne yaptım? Kapı mı? Üç kapı değildir lan.
Şu an üç kapı. Biraz şu...
O zaman bir kere daha genişletelim.
Aynen. Şu an tek kapı. Ay iki kapı, çift kapı. Aynen. O da.
Nasıl çift kapı lan?
Şu an çift kapı.
Şu an Şu an mı?
Evet.
Bakayım. Harbi lan çift kapı, tamam.
Sola doğru büyüt. Bir, bir tane şunları kır. Şuraları kır.
Eymen.
Miraç az bir dakika. Şuraları kır. Tamam, şu an tek kapı.
Dur ya bir dur bir kere daha büyüteyim.
Hayır, o taraftan bu taraftan büyütelim. Gel, hayır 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 hayır. Gel yanıma. Tamam, o taraf iyi. Dur. Biraz doğal yapalım. Heh. Ee, bir şuradan kır bir tane şöyle. Aa, öyle kırma. Oraları bir doldur.
Doldurmak için zaten.
Şuradan yandan kır. Çift kapı. Büyüklük nasıl?
Biraz büyük olsun.
Ha, şu an çift kapı.
Büyüklük mü?
Sen ayarla, ben ona göre ayarlayayım. İstersen soldan büyüt. O taraftan büyütme ama.
Önce ben yüksekliğini birazdan mı ayarlayayım ya?
Yüksekliğini oradan daha yukarı çıkamıyoruz. Az bir dakika.
Ha, şimdi nasıl oldu? Yüksekliği.
Oldu.
Alo.
Oldu mu? Bu baba yapar ya.
Ha, bir dakika şunu şöyle yapalım. Oraya da bir tane koy. Şöyle yapsak nasıl?
Eymen.
Böyle sanki. Ne Miraç ne?
Eymen.
Ha?
Ben ee,
Oldu, oha oldu gibi sanki böyle ha.
Hı hı.
Olur mu böyle?
Ben kolye atsam sen beni gelip götürsene.
Ya şu an Miraç alt tarafı şu koordinatları aynı yapacaksın ya.
Aa, eşitliyorum sadece.
Ne?
Ya eşitliyorum hepsini. Çıkıyor.
Neredesin? üç yüz altmış sekiz.
Ne çık?
Bekle.
Gel uyuyak mı?
Dağdan başka hiçbir şey yok.
Eksi bin yirmi altı. Tamam Panda sen onu ayarla istersen evi.
Bunlar da büyümüş maşallah. Hadi uyuyak.
Buraya çift sandığı kim attı? Ben mi attım?
Ben ben attım.
Biz biz.
Niye?
Şeker kamışı var. Koyduk oraya.
Niye?
Olduğun yerin koordinatını atsana.
Öyle.
Az bir dakika. Sen at. Sen tam tam koordinatını at Miraç. Tam koordinatını at.
Ah. Adam tam bir de lan.
Miraç at koordinatını.
Ya Miraç.
Zombi saldırıyor. Dur.
Miraç.
Dur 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 atsın. Bekle dur atsın. Bakalım.
Bak sen gitmişsin şu an eksi birdesin. Onu eksi bin yapacaksın.
Tamam bir dakika bekle. Atsın bir.
Hayır yanlış konumuna atmış.
Tamam bir atsın kanka. Kendi konumuna atsın bir şimdi. Sen evi tamamla istersen. O Miraç bende. Bak mesela biraz geri...
Yürüseydik ya lan.
otuz sekiz.
Ot.
Oha! Miraç bak sen şu an artıdasın. Eksiye geleceksin.
Ya eve döndüm, döndüm koordinat attım.
Lan tamam bak otuz sekiz var ya baştaki.
He?
Onu bin yapacaksın. Bekle.
Onu
Atıyorum bak. Tam buraya geleceksin.
Oh shit be. Evet.
Attım. Buraya geleceksin.
He. Şu an eksi otuz nokta bilmem ne bir sürü sayı var.
İşte dediğime geleceksin.
Tamam, deneyeceğiz bir şeyler.
Lan deneyeceğiz bir şeyler ne? Geleceksin. Gelmek zor. Oğlum.
Bilmiyorum yani ben. Yeni öğreniyorum ya.
Bir dakika panda. Panda öyle değil bak. Tamam sen şeye şey yap. Hmm. Bekle dur kırma bir şey. Kırma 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 kırma.
Dur dur. Şey ayarlıyorum.
Şey yap. Şunu şöyle geriye doğru git. Şöyle kaz işte şöyle geriye doğru.
Tamam. Kaç blok kazayım?
Ne bileyim kanka orasını sen ayarla. Bak ama bak şuralar şey oluyor.
Büyük yapayım mı bayağı?
Çak Dur çakıldan dolayı şöyle yapıyor. Onları düzelt. Şöyle lan. Bak şöyle.
Ka- zaten kazacağız ya. Sen şuraları kırmak lazım.
Tamam.
Lan yeter be.
Tamam sen işte onu ayarla. Ben de şu merdivenleri yapayım.
Tamam sen merdivenleri yap. Ama bana toprak lazım şu an. Dur toprak kazayım.
Toprak değil duvarları başka bir şey yaparız.
Tamam.
Lan yeter, iskeletler bırakın peşimi.
Hmm.
Ya yeter ya. Ya bir şey yok.
Kapı, kapımız burada olacak. Biraz zor.
Ne yaptın? Ha. Böyle mi yapacağım?
Böyle yapmayalım mı?
Ya.
Sırada sen varsın.
Oğlum bize elmas lazım. Sonra obsidyen de lazım. Büyü basmamız lazım ya.
Sen sakin ol.
Olamıyorum, olamıyorum.
Ben de olamıyorum. Boş ver.
E ben de.
Ben servet istiyorum, verimlilik istiyorum, kırılmazlık istiyorum.
Çabuk şu.
Bakacağız bir şeyler panda.
Tam bilsen.
Senin mikrofonun ne öyle ya?
Mira şu an konuşmuyorsun. Kapa kapa.
Ya benim sesim kısık.
Lan konuşmuyorsun şu an. Mikrofonun çok kötü. Ha? Oh. Boğuk var. Neyse.
Canavar manavar çıkmaz değil mi?
Bilmem. Ha arkadaşlar biz şey yaptık. E, Nether'a gittik. Blaze çubuğu topladık biraz. Sonra e, o yeni gelen şeyin ismi neydi ya?
Train Chamber.
Ha, Train Chamber'a gittik.
Train Chamber değil de neyse.
Ya uf, tamam boş ver.
<laughs> Dinamik ışıkları nasıl açacağım ya?
Kanka şey değil, Optifine değil ya.
En fazla kaparız ya. Yo benimki Optifine'dir ya. Parlaklığı açsam.
Ayar, ş- ayarlar, görüntü ayarları, dinamik ışıklar kapalı diyor işte oradan açacağım.
Nerede? Genelde mi?
Ya ay- ayarlara basıyorsun, görüntü ayarları diyorsun. Direkt gözüküyor zaten parlaklık aydınlığın altında.
Görüntü ayarları.
Bende yok.
Parlaklığın mı? Ha. Ben de onun, onun yerine arayüz ölçekliği varmış. Bu ne işe yarıyor peki? Ana.
Şu çakılları var ya.
Hı.
Hı.
Tam ekran çözünürlüğü.
Biraz ilerlesek.
Yapmaya geliyorum.
Oğlum doğru lan, bizim de dekorasyon için şey lazım, taş lazım.
Aynen. Ama istersen birkaç stack al ya. Ya da sen direkt bu yerdekileri süpür.
Yam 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 yam.
Zaten daha bir sürü taş kıracağız.
Tamam. Ya bak süpürmeye geldi süpür.
<laughs>
Nasıl süpürüyor be? Aslan evladım.
Helal lan.
Daha envanterde boş yer de var ha.
<laughs>
Lan lan.
Bak.
Kış kış. Hoş.
Lan.
Tamam. Gel gel panda gel. Kırdığın kadar taş senin. Kırdığın kadar taş senin.
Hepsini kırar ki.
Hayır. Yemek sorunu çözmek için köy arıyorum. Bu şey için buğday.
Ulan.
Buğday mı yiyeceksin?
Ha, ekmek işte, ekmek ya.
Ya ekmek mi yiyeceksin? Ekmek ne bok doyuruyor?
Doyurmuyor mu?
Bir stek ekmek yapacaksın, yarım saate bitecek. Şu evi bitireyim, ben yemekçiye girişeceğim.
Ya vurma lan bana. Baba bana vurma vurma.
Tamam, uğraşamazsan o zaman bizimle oynamazsın. Uğraşamam diyor salak ya.
Allah ekber. Vurmayın lan. Vurmayın lan.
Video iki saat oldu.
iki saat.
Hmm, lan nasıl editleyeceğim acaba bunu?
Bence yeter ya.
Kanka daha ev bitmedi ki.
Tam bir şey olmaz.
Tamam bir şey diyeyim o zaman, bitireyim. Evet arkadaşlar, daha ev bitiremedim ama bu videoluk bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.